Merhaba Mehmet Ali Bey, nasılsınız?
Merhabalar Emre, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de harikayım. Her zamanki gibi. Bugünkü konumuz birazcık geniş ama öncesinde size bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Türkiye maçını beraber izledik. Çok güzel bir etkinlik yaptınız. Sizin önderliğinizde oldu diyelim. Hem ekip arkadaşlarınızı hem de daha daha başka çalışma arkadaşlarınızı da topladınız.
Bence güzel olmadı ama.
Güzel bir sosyalleşme oldu. Niye? Beğenmediniz mi? Benle vakit geçirmekten mi hoşlanmıyorsunuz yoksa?
Yok, ondan dolayı değil. Sonucu güzel olmadı.
Türkiye maçının yenilmiş olmasından kaynaklı diye.
Evet.
Bu, bu konuya aslında uzun uzun gireceğiz. Bir başka e, bir video çekmek istiyoruz ama çok spor videosu çektiğimiz için eleştiri alıyoruz.
Evet, evet.
Biz de bir, bunu birazcık e, erteledik diyelim. E, bu konuda da neler söyleyeceğimizi söylemek ister misiniz? Hani kadro zenginliği vesaire, işte bir yöneticinin,
Yani orada aslında Euro iki bin yirmi dördün bitmesini bekliyoruz. Euro iki bin yirmi dört bittikten sonra e, kadro mühendisliği adı altında aslında bir ekip nasıl kurulur? Bunlara gireceğiz. E, doğru seçmeler nasıl yapılır? Biraz bunlardan bahsedeceğiz.
yani orada da bir iyi çalışanın veya işte bazı çalışanların üstüne çok yüklenmenin gibi konularına gireceğiz. E, tam da aslında bugünkü konumuz da bununla alakalı. E, yine her zamanki gibi güncel bir haber bulup devam ediyoruz. Bu seferki haberimiz Güney Kore'de bir belediye çalışanı e, iş yükü nedeniyle merdivenlerin başında önce döndü, sonra da kendini merdivenlere bıraktı.
Evet.
Ama bu çalışan bir robot. İlk defa bir robotun intihar ettiği.
Öyle bir giriş yaptın ki şey gibi, yani Kore'deki bir çalışanın intihar etmesinden Türkiye'de bizim video çekmemizle ne alakası var? Dünyada birçok kişi intihar ediyor gibi ama evet, intihar eden e, çalışan robot olunca ilgi çekici oluyor tabii ki.
<laughs> Zaten soru da bu. Robot bile intihar ediyorsa çalışanlar ne yapacak Mehmet Ali Bey?
Yani şöyle söyleyebiliriz. E, burada bir de bu arada e, robotta şöyle bir durum söz konusu. Robotun intihar etme sebeplerinden bir tanesi çok fazla çalıştı. E, Kendi e, ekip arkadaşları herkes bir katla ilgilenirken robot dört katla dört katlaydı galiba.
Altı kat, yani çok dediğiniz gibi yani daha çok katlı.
Çok katla ilgileniyordu.
Yani bir adaletsizlik vardı ortada aslında.
Evet evet. Evet, bir adaletsizlik olduğunu söylüyor, intihar ediyor. Ee, kendini merdivenlerden atıyor. Yani merdivenlerden atarak da intihar etmek demek ki robotlarda oluyormuş. Ee, yalnız onunla ilgili şöyle bir söylem de var. Yani robotun e, bir kişilik yüklenmesi robotlara gibi e, söylemler de var. Zaten e, bu e, kişilik yüklemesini bizler de yapıyoruz biliyorsun. Evimizdeki çok basit bir temizlik robotuna bile isim verirken farkındaysan hep insan isimleri veriyoruz. E, onlara kişilik yüklemesini aslında insanlar da yapmayı çok tercih ediyorlar. Öyle diyebiliriz.
Robota verdiğimiz isim aslında cihazlar arasında bir isim verme gibi durmuyor. Onunki hep bir isim oluyor. Doğru söylüyorsunuz. Yani temizlik yaptığı için mi isim veriyoruz?
Hiçbir robota ben X C yetmiş beş verildiğini görmedim. Hep işte Anna, e, hatta şey söylüyorlar. Genelde böyle e, Slav ırklarının isimlerini söylüyorlar ya.
Neden bilmiyorum.
Yani ben de bilemem. Belki de hizmet personeli
Ya da bizim meşhur kakılmış var ya, onun ismini falan <laughs> veriyorlar.
öyle, yani hizmet, hizmet personeli ismi olduğu için yani.
Bu arada ben de evimdeki robota Mennan diyorum.
Men <laughs> To- <laughs> Evet hatırladım da niye Mennan?
Mennan'ı hatırladın mı? Yani kadın ismi vermek istemedim. Yani şey, cinsiyetçilik olmasın diye Mennan diye bir isim vermek istemedim.
Cin- cinsiyetçi mi? Temizlik cinsiyetçi ya. Do- doğru söylüyorsunuz. Çok çok bu çok acayip bir tespit geldi bu temizlik robotuyla e, sürekli isim vermeyle alakalı.
Evet.
Cinsiyet yüklüyorsun. Genellikle temizlik yapan kadındır başlığı altında bir hep kadın ismi kullanılıyor.
Ya ins
Siz mesela buna karşı çıkmış başka bir şey yapmışsınız ama yine de
ya şöyle aslında bilinçaltımızı e, oraya e, yansıtıyoruz. Genelde insan isimlerini vermeyi e, tercih ediyoruz. Çünkü robotların insani özelliklerin olduğunu düşünüyoruz yavaş yavaş. Hep insanın yerini alacak gibi bir düşüncemiz olduğu için aslında biz de ister istemez bu sürece hizmet ediyoruz. Biz de insan isimleri veriyoruz. E, dolayısıyla insanlar da e, robotları, yapay zekayı e, tanımlarken onlara insanmış gibi davranıyor. Dolayısıyla e, bu süreci tasarlayanlar da onları biraz daha duygusal, biraz daha insani özellikleri ön plana çıkaran yapılar halinde tasarlamaya devam ediyorlar.
yeni soruma gitmek için size başka bir şey soracağım. Peki bu e, robotun psikolojisi bozuldu diyebilir miyiz?
Yani robotun psikolojisi bozuldu diyebilir miyiz? Bilemiyorum çünkü acaba robotta bir yapay zeka destekli miydi? Onu da tam olarak bilmiyorum açıkçası. Ee, bu noktada ben ben aslında intihar olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ee, tamamen e, gündeme gelebilmek için yapılmış bir haber olduğunu da düşünüyorum.
Var. Onunla da ilgili bir sorun var. İsterseniz onu bir sonraya bırakalım ama bu e, robotun psikolojisinin bozulduğu konusu üstünden ilerlersek eğer
Ne yapalım? İlerleyen zamanlarda robot psikologları falan mı yapalım? Yani
soru sorun soru da olacaktı. Zaten sizle e, yapay zeka videosu ve iş yaşam dengesi videoları çektiğimizde bu konulara girmiştiniz. Tekrar bu yapay zeka videosunda bahset e, yapay zeka videosunda da bahsettiğimiz gibi işte yeni iş kolları çıkacak diye konuşuyorduk.
evet, sanal koçlar demiştik. Evet.
Yani yapay zeka bambaşka şeyler çıkartacak. Kendi işinden olacaksın belki ama çok ayrı şu an bilmediğimiz işler ortaya çıkacak. Robot psikoloğu olan bir insan olacak mıdır sizce?
Zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü e, yani çok zor bir soru bu arada. Yani robot psikoloğunun olup olması olmaması konusu. Ya ben e, o, o kadar e, duygusal düşünebileceklerini zannetmiyorum robotların ve bu kadar psikolojik etkilenme durumlarının olacağını da zannetmiyorum ilerleyen zamanlarda. Evet, çok e, gelişecekler, çok daha hızlı karar verecekler, çok daha büyük işler yapabilecekler ama duygusal olabileceklerini gerçekten zannetmiyorum. Bir duygusal efekti veriyorlar e, yapay, yapay zekaya veya robota. Ama ben gerçek anlamda duygusal olacaklarını ve psikolojilerinin bozulacaklarını zannetmiyorum.
Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Siz sohbetlerimizde e, hep bahsediyorsunuz. Zaten yetmişli yıllarda çekilen filmlerde veya e, kitaplarda zaten yapay zekadan bahsediliyordu.
Evet.
Daha sonraki çekilen filmlerde de androidler vesaireler, yarı insan, yarı robot, melezler, bunlar sürekli konuşuluyor. Sizce bu buna evrilirse bu durum, yani distopik bir soruya doğru ilerliyorum. Böyle bir dünya olursa ve insanlar da sürekli bu melezlere, androidlere veya robotlara hizmet ederse tekrar tekrar bu, hayır, iş dünyasına geri döneceğim.
Matrix'e geçtik.
Tekrar bu döngü başa dönmüş olmuyor mu? Kendimize hizmet etsin diye yaptığımız yapay zekalar robotlara hizmet eder bir hal alacağız. Bu bu döngü nasıl ilerleyecek?
İnanılmaz bir paradoks olmuş.
Yani kendi kendini yok eden bir sistemin içine mi giriyoruz?
Ha, bu arada çok güzel bir noktaya değindin. Ya şey de çok enteresan değil mi? Ee, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Frank Herbert e, Dune adlı romanı yazıyor biliyorsun. Sonra filmi falan da çekildi. Yani orada e, yapay zekanın geldiği boyuttan bahsediyor ve yapay zekayı öldürdükleri işte o Butlerian Cihatı var ya. O Butlerian Cihatı oluyor.
Hı hı.
Daha sonra artık bir daha yapay zeka ve robotlara e, yönelme yönelmeye çalışmıyorlar. Tamamen e, insanları bu noktada evriltiyorlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yazılmış bir roman. Enteresan. Yani iki binli yılların başlarında Iron Man vardı, hatırlarsın yine.
Hı hı.
Orada da işte Jarvis'ler vardı. E, yapay zeka o kadar büyük e, şok yani şey böyle çok uzak bir ihtimal gibi geliyordu ama gittikçe o kadar çok yaklaşıyoruz ki. Yani Apple bugün e, biliyorsun ChatGPT ile anlaştı. E, iOS on sekizde e, artık yapay zeka destekli bir e, işletim sistemi kullanacak. Gerçi Avrupa'da daha henüz onaylarını alamadı biliyorsun.
Elon Musk da benim
Orada Elon Musk da şey demiş, evet ben şirketimi almam demiş.
ben Apple kullanıcısı benim şirketime giremez demiş o da.
Evet, enteresan.
Tabii kendi, kendi şirketlerinin aynı zamanda borsada da yarıştığı için pek de şey gelmiyor bana açıkçası. Yani verilerinin çalınacağıyla alakalı değil de daha çok böyle kişisel kaygılar gibi geliyor bana.
Ya ben biraz Elon Musk bunun üzerinden e, P R yaptığını falan düşünüyorum. Ben gerçekçi olduğunu düşünmüyorum bazı noktaların ama e, şu bir gerçek, e, yani Apple bugün bu adımları atıyor. Diğer Android sistemlerde de benzeri adımlar atılıyor. Yapay zeka önceden biliyorsun e, dijital ayak izimizden, e, aslında dijital izlerimizden etkilenerek bizim e, gibi davranmaya çalışıyordu. Ama e, artık telefonlarda olması bizim yaşam stilimizi de öğrenmeye başlıyor ve yaşam stilimizden de e, örnekler alarak gelişmeye başlıyor. Çok enteresan. Artık normal Yaşamsal olarak bıraktığımız izleri de takip ediyor olacak ve bunun üzerinden öğrenecek. Çok daha farklı bir konuma gelecek bence.
Biraz sizi desteklemek için önceden e, Google aramasına bakıp bize reklam öneriyordu. Sonra kendi sohbet aralarımızda geçen kelimeleri alıp bize reklam önermeye başladı. Sonra WhatsApp konuşmalarımız, şimdi de artık sezgisel olarak bizim artık neye heyecanlandığımızı, neye e, göz kabarttığımızı e, görüp onu sentezleyip bize ona göre reklam çıkartacak.
Evet.
Aslında ki e, daha çok marketing. Benim fikrim öyle, yoksa başka bir, bir boyuta gideceği gibi değil.
Ya ben dediğim gibi yani artık ben marketing olarak bence bu tarz süreçler en çok yani pazarlama marketing tarafında tabii ki destekleyecektir ama yapay zeka üreticilerine daha büyük bir e, data sağlamış olacaktır ve onlar için daha büyük bir e, araç olacaktır diye düşünüyorum ben.
Ben o zaman konuyu toparlamak adına yeni bir soru soracağım.
Evet.
Yine yine size, evet evet sel gibi akıyor akıyor.
Yine biz dağıldık biliyorsun. Seninle konu <laughs> seninle seninle konuşurken böyle gidiyoruz bir yerlere.
Çok seviyoruz aramızdaki sohbetler hep böyle. Yine sizden bir referans. Ee, sizin tabii ki LinkedIn profilinizi takip ediyorsa insanlar zaten sizin yazılarınızı hep görüyordur.
Evet.
Son bir altı aylık bazda bir hizmet sektörünün minimum ücretleriyle alakalı bir raporu, ciddi artışları gösteren bir raporu, satır başlarını verdiniz orada.
Evet yani hizmet sektörünün asgari ücretleri değişiyor.
Yani sürekli arttığını, orada bir sağlık sektörü yoktu. Ama işte bir de Manpower'ın sanırım üçüncü çeyrek raporunu yayınladınız.
Evet, bugün yapıldı.
üçüncü çeyrek raporu demem doğru değil değil mi?
Yani tabii üçüncü çeyrek.
Ona istihdam istihdam görünümü mü demem gerekiyor? Onu da mı söylemem gerekiyor?
Üçüncü çeyrek. Quarter üç.
Ee, orada da e, sağlık bilimlerindeki işverenlerin yüzde yetmiş sekizi vasıflı e, yetenek bulmakta zorluk yaşıyorlar. Bunu, bunu yazmışsınız. E, ben de şimdi bir önce
Ya ben yazmadım aslında, bu araştırmanın sonucunda çıkan e,
ben sizden okuduğumu söylüyorum açıkçası. Manpower, Manpower'ın olduğunu söylediniz zaten, yazmışsınız da. Sorum şu. Yani bir robota hizmet eden insanlar olacağız ya biz günün sonunda bu gittiğimiz noktada. Şimdi e, istihdamda, çünkü bunları sonuçta bu yapay zekayı geliştiren, makine öğrenmeyi, makine öğrenmesini yapan kişiler zaten insanlar olmayacak mı?
olacak mıyız?
Yeni çıkan yapay zeka ile beraber yeni çıkan iş kolları eninde sonunda
Evet. Tabii ki yapay zeka zaten bize yeni iş kolları çıkaracak. Ee, yani geçen videoda da bahsettik biliyorsun, yani yapay zeka öğretmenleri olacak, tasarımcılar olacak. Ya yeni yeni iş alanları çıkaracak. Evet, yapay zeka bazı iş alanlarını ortadan kaldıracak mı? Kaldıracaktır. Yani geçmişte biliyorsun hattatlar vardı. Matbaa geldi. Hattatlık artık e, spesifik bir meslek oldu. Bugün de mi var hattatlar? Bugün de var ama çok yani bir sanatçı gibi özel bir durum. Yani herkes yani on kişiden dokuzu hattatlık yapmıyor. Çok nadir insanlar yapıyor bunu. E, matbaa çıktı, o ortadan kalktı. Bilgisayar çıktı. E, artık daktilo ile yazanlar, elle yazanlar ortadan kalktı ve çok daha hızlı bazı süreçler oldu. Dijital ortamda matbu yani matbu bastığımız, yazılı olarak bastığımız süreçleri ortadan kaldırdık. Dijital olarak birbirimize göndermeye başladık. Yani e,
Arşivlemeler kalktı ortadan, metrekare kazandık.
Evet, evet, evet,
Birçok şey oldu. Onlardan da korkan çok insan olmuştu. İşte Mehmet Ali Bey, hatırladığım kadarıyla iyi bir noktaya değindiniz. Bilgisayarın ilk çıktığı zamanlarda da insanlar bilgisayardan da korkuyordu.
evet.
Dediğiniz gibi yani insanlar bilgisayarın da gelmesini istemiyordu. Şu an yapay zekanın gelmesini istemeyenlerin olduğu gibi, onlardan korkanlar olduğu gibi.
Ya insanlar aslında ya bilmiyorum neden istemiyorlar. Korktukları için mi yoksa bu değişime e, uyum sağlamak istemedikleri için mi? Bir konfor alanı oluştu sonuçta. E, her değişim bir konfor alanından dışarıya çıkmaktır. Gelişebilmen için konfor alanından dışarıya çıkman gerekiyor zaten. E, belki bu konfor alanı insanların e, bu kadar e, süreçle ilgili eleştirel bakmalarına neden, neden oluyor olabilir.
Siz insanların hizmet edip etmeyeceğini çok birazcık şey kaldınız, mesafeli durdunuz. Hizmet eden olursa diye bir soru hazırlamıştım ben.
Yani
Eğer buna evet demezseniz bu soruyu atlamak zorunda kalacağım çünkü.
yo soruyu duyalım.
<laughs> Şunu aslında birazcık da komik olsun diye böyle bir soru hazırlamıştım.
Neymiş?
E, şimdi tekrar e, robotlara hizmet eden insanları istihdam etmek zorunda kalan işverenler bu parayı robotlardan kesebilecek mi?
Nasıl da robotlardan kesersen?
Şimdi robotlara hizmet eden insanlar iş almak durumunda kalan bir işveren olduğunu hayal ediyorum.
Evet. E, robotlardan kesersen insanları iş almak durumunda kalmazsın.
Robotlara para da vermeyeceğiz zaten. Asıl problem orada da çıkıyor. Zaten robotlara para vermediğimiz için robotları şey yapıyoruz.
Nereden biliyorsun? Belki robotların sigortası, robot sigortası olacak belki.
Ondan, ondan sonra S G K <laughs> robot şeyi isteyecek.
Evet evet.
Yani
Yani şey bu arada e, geçen bu haberi okurken altında yorumlar vardı. Onlara da bayıldım. E, Bu robot intihar etti ya.
evet.
E, bir tanesi altında şey yazmış. Robot sen kurulsun.
Robot. <laughs> Sendikası çıkacak.
Evet evet. Yani çok robotlar mı?
Greve giderlerse? Evet.
Nasıl greve gidecekler?
Sendikası var. Yapay zeka ile oluşturulmuş.
E, Sloganlarını merak ediyorum. Slogan yani nasıl bir slogan olur mesela? Dinleyiciler ya da izleyiciler yorumlara yazsın bence.
Ben de grev gözcüsünün üstündeki atleti çok şey yaptım. Şimdi gözümün önüne geldi. Bir tane robot şey olsak bayağı karikatürize etmiş olduk.
Komik olabilirmiş evet.
Ee, yeni sorum da aslında birazcık bunlarla alakalı. Karikatürize bir şeyde. Reddit'te ben bu şeyi, haberi birazcık araştırdım. Kimler ne yazmış diye baktım sizin gibi. Ben videonun altındaki, haberin altındaki yorumlara bakmadım aslında. Siz söyleyince de neden bakmadığımı da sorguladım açıkçası ama çok komplo teorisi var bununla alakalı.
Ne gibi?
Diyorlar ki aslında böyle bir kaza olmadı. İnsanlara bu, bu kaza süsü verildi ve gösterildi. İns- insanlarmış gibi robotların da intihar edebileceği, duygularının olduğu böyle bir şey bizim bilinçaltımıza yerleştirilmek isteniyor. Dünyayı yönetmek isteyen güçler tarafından.
Rockefeller'lar, Rothschild'lar devrede.
Evet, evet.
Şey yani Illuminati bile olabilir bunun altında.
Yani yani peki bu peki Illuminati <laughs> güzel. Bu teori, komplo teorisini doğru kabul etsek, bizim bilinçaltımıza böyle bir şey yerleştirmek istiyorlarsa sizce amaçları nedir?
Yani Bence saçma bir komplo teorisi bu arada. O yüzden bir amaçlarının olup olmadığı konusunda bir şey söyleyemeyeceğim ama yani bizim bilinçaltımıza bunu yerleştirmelerine gerek yok.
Öyle mi?
Zaten söyledik ya, biz evdeki robota bile e, <laughs> insan ismi veren e, kişileriz. Yani biz zaten onlara bir karakter vermeye çalışıyoruz. İnsani bir karakter vermeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla bizim bundan korkacağımızı falan düşünmüyorum ben. Bununla bir korku aşılayacaklarını da düşünmüyorum. Robotlar ha şey diye olabilirler. Robotlar bile intihar ediyor. Ee, Siz bu konuda işte artık baş kaldırmalısınız, iş yaşam dengesi diye olabilirler. Belki onu yapıyorlardır.
Böyle bu, bu da güzel bir komplo teorisiymiş bu arada.
<laughs> Olabilir.
Bu, bu da şey yapılabilir. İş yaşam dengesi videonuza geri dönmek istiyorum ben. Orada e, kişinin kendisine verdiği değer e, ile yöneticinin algısını değiştirmesiyle alakalı mesajlar verdiniz. Yani evet, ama çalışanın öncelikle kendine verdiği değerle bu olur.
Evet, o bir kültür olması lazım. Zaten şey, o orada da söylemiştik. Yani bir kere kişinin e, kişisel alanına, özel ha- alanına e, saygı göstermek gerekiyor. Yani bu kişinin kendisi de göstermesi gerekiyor. Kendi alanına saygıyı en başta kendisi göstermesi gerekiyor. E, daha sonra yöneticisi, iş arkadaşları, kurum buna saygı göstermesi gerekiyor. Orada da söylemiştik zaten.
Evet, e, bununla alakalı bir sorun var. Peki bu intihar eden robotumuz bunu yönetici robotuna söyleyebilir miydi?
Evet. Robot kendisi yöneticiymiş zaten.
Yönet- Zaten yönetici, diyelim ki bir, bir de robot yöneticisi veya yapay zeka yöneticisi var.
<laughs> Bütün katları o yönetiyormuş. Evet.
E, bunu söyleyebilir miydi? Belli edebilir miydi? Veya belli ettiğini varsayalım. Bu onu sezgisel mi yoksa duygusal mı yapıyor?
Yani bunu eğer belirtiyorsa bu sezgisel veya duygusal olduğu anlamına gelmiyor. Aslında bir geri bildirim yapmış oluyor. Ben bütün katları yapıyorum. Bütün katlardan sorumluyum. Ee, işte diğer arkadaşlarım daha az e, katlardan sorumlu. Ben çok e, yıpranıyorum. <laughs> Yani civatalarım gevşiyor falan.
Evet, kat sorumlusu.
E, <laughs> Evet evet, o bütün katlardan sorumlu, binadan sorumlu.
Diğerleri çünkü birer kattan sorumlu. O tüm katlardan sorumlu.
Asansör çağırıyormuş bu arada.
Evet evet, şey asansör yokmuş. Sonra kendisi fark etmiş ki insanlar asansörü kullanıyor ve asansörü kullanmaya başlamış çok.
Evet. Yani enteresan. O, o da yani çok büyük bir durum aslında. Ee, düşünsene e, öyle bir durumda şey diyor. Yani ben bütün katlardan sorumluyum. Ben çok yıpranıyorum. Yağım çabuk eksiliyor. İşte cıvatalarım gevşiyor. Benim biraz görevlerimi azaltsak mı diyor. Ee, büyük ihtimalle yapay zeka ona şey derdi. Yani sonuç itibariyle sen yöneticisin. Örnek olman gerekiyor. En başta senin örnek olman gerekiyor. Hep öyle denir ya iş hayatında. Yöneticilere sen yöneticisin.
Herkese
Senin örnek olman gerekiyor herkese. Giyiminle, kuşamınla, e, duruşunla, davranışınla, çalışma temponla en çok senin örnek olman gerekiyor.
biraz yönetici gazı. Ben zaten herkese seni örnek göstermek istiyorum.
Evet,
Senin söylediğin şeye bak deyip geri gönderip
evet. E, Orada belki de yapay zeka öyle bir şey diyebilir ona. Yani
demiş de olabilir. Bu yüzden intihar etmiş olmasın mı? <laughs>
ama ben e, öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. E, yani öyle bir şey olsa da büyük ihtimalle dediğim gibi tamamen e, Bir geri bildirim şeklinde olur. Hani bizim kullandığımız herhangi bir makine bakım zamanı geldiğinde nasıl uyarı veriyorsa bize ya da işte makinede herhangi bir aksaklık olduğu zaman nasıl uyarı veriyorsa öyle bir uyarıdır o. Bizim düşündüğümüz gibi bir e, pohpohlama veya gazlama olacağını zannetmiyorum.
Peki benim sorularım bu kadar. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik bu sefer. Çok da güldük, eğlendik.
Ya şöyle e, aslında biz bugün e, biraz robotun üzerinden konuştuk ama bizim burada asıl değinmek istediğimiz konulardan bir tanesi şuydu. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, aşırı rol yüklemesi dediğimiz, iş yüklemesi dediğimiz yoğun çalışma temposu e, neden hep bir kişiye yüklenir? O robotun büyük ihtimalle asansör çağırma kabiliyetinden, bütün katları yapabilecek kabiliyetinin olmasından kaynaklıydı. Robotu koyuyorum bir kenara. Bunu insan olarak düşünelim. Ne kadar iyi yaparsan o kadar rol yükleniyor. Ama e, doğrusu tabii ki de yapılabilir. Sorumluluk arttırılabilir. E, rol büyüyebilir. Ama e, hala e, şöyle düşün. Bütün katlardan sorumluyken hala her katta ufak bir noktanın temizliğinden de sen sorumluysan bu çok büyük bir ağırlık oluyor. Yani iş hayatında şöyle düşünebiliriz. Birine sorumluluğu ve rolü verirken bir taraftan da ondan e, artık onun yapmaktan tatmin olmayacağı rolleri ve sorumlulukları da almak gerekiyor. Yani benim söylemek istediğim şu. Masa büyüyor ama masayı temizlemiyoruz. Sürekli üzerine bir şeyler koyuyoruz masanın. Masadaki o hani kullanılmışları, eskileri de alıp e, o masayı bir temizlemek lazım. Yani yeni işlere yer açmak lazım. Sürekli yetki sorumluluk verirken diğerlerini de almak gerekiyor.
Peki kapanışımızı yapıyorum o zaman. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Evet. Yani bugün güzel, keyifli bir sohbet oldu yine. Bakalım önümüzdeki haftalarda nasıl bir güncellik bulacağız. Güncel haberleri yine takip ediyoruz. Büyük ihtimalle önümüzdeki e, videoda Euro iki bin yirmi dört sonrasındaki o planlamalardan, kadro planlamasından bahsediyor olacağız. Herkese iyi izlemeler.
Teşekkür ederiz.